Dayı bizde buna baba kuluş diyorlar. Ruslarda ne diyorlar?
Ne diyorlar?
Rus salatası.
Rus salatası.
<laughs> Bana duman çıkıyor ama. Bunu ters çevirip bunun üstüne doğrasak olmaz mı dayı?
İstediğin gibi kullanabilirsin.
Ben kırmızıdan bir tane mi almıştık?
Bayağı aldım da bunu tek koydum.
Ya koymayalım.
Kahvaltıya da etmek sen.
He.
Abi. Daha bizim kahvaltımız var. Güzel. Sabah da gidip bir ciğer alırız, kendimize yeriz.
Şuna bir bak şuna. Şuna, şuna, şuna. Şuna bir gör şuna, şuna.
Böyle bir şey yok. Dayı senin biraz tencereni şu an şey yaptın ama
Yo yo yo, istediğin gibi onu kullanabilirsin. Parçalanmaya. Daha ne eziyetler görecek.
Dur şunları karıştıracağız. Biraz otlu tam olsun.
Şöyle. Lezzetli olur.
Teyze oğlu tuzla şeyimiz yok mu ya? Tuzla biz.